Bu yılların düşüydü. Biz bu topraklarda yıllarca tiyatro yaptık. Bir gün Afyon'da tiyatro festivali yapabilme umudumuz hep olmakla beraber hiç zannetmiyorduk. Sayın Başkanım, çok teşekkür ederim efendim. Sayenizde efendim.
Çok kentte, çok yerde festivalin açılışında konuşma yapma şansım oldu. Lakin düşü yıllarca kurulan ve bir kadın belediye başkanının merhabasına kalan ve Anadolu'nun orta yerinde zaman zaman orada da mı tiyatro yapılıyor sorularının sorulduğu bir kentte artık uluslararası bir tiyatro festivali var. Hayırlı olsun Afyonkarahisar.
Gazi Afyon'un aydınlık insanları merhaba. 58 yıldır her yerde konuşuyorum. Tiyatroda, sinemada, dizilerde, televizyonda, radyoda, reklamlarda her yerde konuşuyorum. Ama bugün gerçekten çok duygulandım. Çünkü sanatı yok sayanlara karşı bir kadın çıkıyor. Bir Atatürk'ün kadını çıkıyor. Ve Afyon gibi yeniliğe, sanata açık bir şehirde elini taşın altına koyuyor. Afyonkarahisar'ın gençlerine sanat ve kültürü aşılamak üzere yola çıkıyor. Ne mutlu size. Bu tip insanlara sahip çıkın. Bir araya gelin. El ele verin. Atatürk'ten başka gerçek yok bu memlekette.
İyi ki varsınız, iyi ki tiyatroyla varsınız, iyi ki tiyatroyu seviyorsunuz. Tiyatro iyidir, tiyatro iyi gelir, insanı iyileştirir, toplumun aynasıdır. Afyonkarahisar'da hayata geçen bu festival için bunu gerçekleştiren, gerçekleştirmeden önce rüyasını kuran, elini taşın altına koyup bu festivali var eden çok değerli belediye başkanına saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum bütün tiyatrocular adına.
Afyon'un havası sert, yüreği mert hemşerilerim. Hepinizi en içten duygularımla, sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Sözlerime büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir diye başlamak istiyorum. İşte biz bugün burada Afyonkarahisar'ın hayat damarlarına sanatın ışığını taşımaya çalışıyoruz. Tiyatro bir milletin kendini en gerçek haliyle gördüğü aynadır. Eğlendirirken düşündüren, güldürürken sorgulatan, topluma aynalık eden en güçlü sanatlardan birisidir. Ve biz Afyonkarahisar olarak bu aynaya en güzel şekilde bakmak için büyük bir adım attık. Cumhuriyetimizin kazanıldığı, bağımsızlık destanının yazıldığı Afyonkarahisar'ımızda kültür ve sanatın ışığını büyütmenin heyecanını yaşıyoruz. Bir hayalimizi daha gerçeğe dönüştürmenin gururunu taşıyoruz. Uluslararası Afyonkarahisar 1. Kocatepe Tiyatro Festivali ile şehrimizi kültür ve sanatla taçlandırıyoruz. Biz bu şehirde bir söz verdik. Afyonkarahisar sadece zaferin değil, sanatın da başkenti olacak dedik. Biliyoruz ki bu yolda yalnız değiliz. Türk tiyatrosunun usta isimleri Ali Düşen Kalkar, Erhan Yazıcıoğlu, Tarık Pabuççuoğlu, Yaşar Gündem ve Yüksel Ünal gibi çok kıymetli sanatçılarımız bizlerle birlikte. Bursa, Manisa, İzmir, Samsun, Mersin'den gelen tiyatro topluluklarımız bizimle. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, Özbekistan'dan, Kosova'dan sanatçılar sanatın evrensel dilini şehrimize taşıyor. 5 gün boyunca oyunlarla, söyleşilerle, atölyelerle dolu dolu bir festival yaşayacağımıza inanıyoruz. Ve en önemlisi tüm bu güzellikleri, sanatın büyüsünü vatandaşlarımızla ücretsiz olarak buluşturuyoruz. Sadece salonlarda değil, sokaklarda, meydanlarda, atölyelerde sanatla iç içe, yürek yüreğe olacağız. Hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ve emeği geçen başta Hasan Hüseyin Elmas olmak üzere Kültür ve Sanat İşleri Müdürümüz Süleyman Kozal'a ve bütün ekibimize, belediye ailemize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Bugün Afyonkarahisar'ımızda sanatın ışığı altında bir araya gelmenin büyük sevincini yaşıyoruz. Uluslararası Afyonkarahisar 1. Kocatepe Tiyatro Festivali'nin açılışında sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. Tiyatro, insana ayna tutan, toplumu sorgulatan, duygularımıza tercüman olan, yaşayan bir sanattır. İnsanlığın binlerce yıllık medeniyet mirasının önemli bir parçası olan tiyatro, geçmişimizle bağ kurmamızı sağlarken geleceğimize de ışık tutmaktadır. Bu duygularla Uluslararası Afyonkarahisar 1. Kocatepe Tiyatro Festivali'nin şehrimize, ülkemize ve tüm sanatseverlere hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Teşekkür ederim.